Hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf CTN kanalımıza hoş geldiniz. Ve Fenerbahçe'yi seçtik. Ya ben diyorum tamam Kuzey GS'yi seçecek. Gerizekalı parmağı elimi ittirdi. Oradan zaten devamını anladınız. Neyse bugün çık sen. İki tane oyuncu sakatlı. Bir tane Nuri Yıldız, bir tane Evandro Rodriguez. Neyse şimdi benim santrafora ihtiyacım var. Santrafor yok. Nane yemedim mi? Ben bittim buraya. Neyse dur. Şimdi os dos falan filan. Ne alaka oğlum ya. Neyse hemen oynayayım. Konyaspor. Lan ya. 1-0. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bu arada niye öyle üf püf dediğime sormayın. Kuzey sayesinde derim söylüyor. Saat kaç ya? Oha. 11:16 geçiyor. Yine oynadık. Neyse 2-0 yeniyoruz. Adam ilk defa kapattığım köşeye denemedi. Yani oyuncuyla kapattığım köşeye denemedi. Arkadaşlar bu arada yarın maçım var. Lig maçı. Ve belki gidemem. Bu arada kolumdan kan aktığı için değil. Dizlik olmadığı için. Daha katılalı 3 hafta oldu.
Aa, şunları da bir geçemedim ha. Allah'ım ya Rabbim ya. 81. dakikada bir pozisyon. Evet. Oradan gol olsaydı var ya. Ondan daha güzel goller attım da. Benim saçmalık seviyesi. Hadi ya. Bunların da bir saattir geçmedi mi? Normalde benim şimdi uyumam gerek. Zaten alarm var. Adam şimdi. Ya oğlum ya. Neyse 1-1. 40. dakika 46 oldu. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı başladı. İkinci yarı başladı ve Fenerbahçe güzel bir pozisyon buldu. Fenerbahçe çok güzel bir pozisyon buldu. Fenerbahçeli oyuncu Lan Fox ilerliyor. Lan Fox. Lan Fox ilerliyor. Hadi. Radim Goli'ye verdi topu. Radim Goli. Radim Goli golü atıyor. Maç 2-1 oluyor. Gençler Birliği güzel bir atak yaptı ve dışarı. Fenerbahçeli oyuncular topa sahip oluyor. Gençler Birliği. Gençler Birliği topu aldı. Ve sonra karşılıyor. Arkadaşlar bu arada topa sahip olma şeyi altta gözüküyor. Ve Fenerbahçe derken Gençler Birliği bayağı bir topa hakim olmuştu ve maç 2-1 bitiyor. Fenerbahçe 2-1 yenerek şey neydi? Ligde 8'de 0 yenerek, yani 8'de 0 yaparak Fenerbahçe birinciliği karşılıyor.
Radim golü birinci dakikada birinci gol atıyor. Fenerbahçe birinci dakikada gol attı. Bodrum Konyaspor da var maçı. Oyunu durdurma yerine var. Aa, Sivas Başakşehir'e 1-0 yeniliyor. Fenerbahçe atak kazandı. Fenerbahçe Steve Bent'e verdi. Adrian Volpe'ye verdi. Adrian Volpe ve sonunda kaleci. Samsun Spor atak yaptı. Samsun Spor girdi. İlk yarı bitti ve ilk yarı 1-1 bitiyor. Samsun Spor ilk yarının daha çok az, daha yeni atak yaptı. Daha yeni başladı oyun. Ve Samsun Spor 2-1 yapıyor. Samsun Spor bir tane daha yapıyor atak. Şu anda karşıyız. Ve maç 2-1 mi bitecek? 2-1 mi? 2-1 mi bitiyor? Oo.
Da 5. Öğretmen görüşünde oğlum sen ilerle.
Buna arkadaşlar tablet bağlıydı. Kendi kendinden çıktı bu arada, onu söyleyeyim. Allah Allah. Neyse 0-0. Fenerbahçe atak yapıyor. Nasıl gol lan? Bir de tam 90'a mı? Tam 90'a. Ve maç 1-0. 1-0 mı bitecek? Yoksa Samsunspor atak yapacak mı? Ve Fenerbahçe bir atak daha yapıyor. Fenerbahçe bir atak daha yaptı. Adını bilmediğim oyuncu ilerliyor. Topu sağa çekti, sola çekti. Sağa çek, dur. Sağa çekti, sola çekti. Pasını verdi. Beantin, Beantin. Steve Beantin 2-0 yapıyor. Steve Beantin.
Ve ilk yarı 2-0 bitiyor. Fenerbahçe 2-0 yeniyor. Fenerbahçe bir hata daha geçti. Fenerbahçe bir hata daha geçti. Fenerbahçe bir hata daha geçti. Fabian Wiple. Fabian Wiple verdi Radim Goliye topu. Fabian Wiple tekrar aldı topu. Fabian Wiple. Fabian Wiple kaleci. Ve maç 2-0 bitiyor. Düt düt düt. Fenerbahçe 9 maç kazanarak ligde birinci. Ve sakatlık yaşayan oyuncular sakatlıktan çıkıyor. Vay! Geç, geç bile kaldım. İnandım yaşadım, yaşamaya tutundum sana. Sen de geç. Rodri, Rodri, Rodri. Heh. Aha da Eriksen var. Sen geç, sen gel. Santrafor, Santrafor. Ben Ontinçik. Falco orada kaldı. Rodriguez gel. Dur. Bekle, bekle, bekle. Tamam öyle. Dur, sağ bek var mı? Sağ bek var. Stoper koy, yok olmaz. Şampiyonlar Ligi ve lig aşaması. Fenerbahçe altında çıkıyor. Fenerbahçeli oyuncular. Lan Fox. Lan Fox topu aldı. Lan Fox. Verdi Evando. Evandro. Evandro. Evandro Rodriguez 1-0 yaptı. Ve Strobok neyse her neyse kırmızı kart görüyor. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var seni bekleyen. Arkadaşlar bu arada bunu hızlandırarak ne söyleyeyim? Hızlandırarak şu videoyu Çünkü Kara Geceler dediğim şarkı söylerken onu hızlandırarak söylerseniz şarkı çok daha hızlı ayarlıyor. Kara geceler üzerinde titreyen birçok sözüm var. Seni bekleyen dışarıdan köpek sesi geliyor. Ne? Neyse 2-0 bitiyor. Fenerbahçe geliyor. 56, 57, 58, 59. Fenerbahçe 59. Dakikada bir pozisyon daha alıyor. Evandro Rodriguez. Rodriguez golünü atıyor. 3-0. Rodriguez. Evandro Rodriguez. Evandro Rodriguez. Evandro Rodriguez. Oha. Oha. Arkadaşlar bu arada bana Fenerbahçe ya bir tane neydi kulüp var aynı Fenerbahçe gibi. Daha YouTube'da duydum, adını unuttum. Lan delen delen lan. Kaçıncıyım? Oha! Birinciyim. He. Ferencváros. Ferencváros. Ona lan. Juventus, Inter. Brighton, bilmem ne, RB Leipzig, Atletico Club değil, Atletico Bilbao, Sporting Lisbon, Chelsea, Galatasaray, Durande Zeveda, Liverpool, Dinamo Bucharest, Salzburg, Real Madrid. Oldu paşam başka? Real Madrid, Barcelona ne diyor oğlum? Oha, Arda Güler Barça'ya. Yok. Barça bura. Barça, Visca Barça. Barcelona var. Napoli, Bayern Münih ne diyor oğlum? Atletico Madrid, Ajax, Olympiakos, PSG, Manchester City, Slovan Barcelona bilmem ne. Lever, Bayer Leverkusen ve 0 puan mı? 0 puan olanlar, 3 puan olanlar söylüyorum. Fenerbahçe, Ferencváros, Juventus, Inter, Brighton Sobe bilmem ne. Brent adını bilmiyorum. Atalanta'ya benziyor. Rebe, Lepikas, Atletico Bilbao, Sporting Lisbon, Chelsea, GS yani Galatasaray, Tirana, Zvezda bilmem ne, Liverpool, bir puan alan söylüyorum. Devam Bucuresti, Salzburg, Real Madrid, Barcelona, Napoli, Bayern Münih, Atletico Madrid, Ajax, Olympiakos, PSG, Manchester City. Aa dur, 0 puan, 1 puan olan insan PSG, 0 puan olanlar Manchester City ne diyor oğlum? Sana Barıtı bilmem ne, Bayer Leverkusen, Anderlecht, Real Betis, Porto, Feyenoord, Atalanta, Olympiakos, Lyon, Arsenal, Vigo Plzen, Dortmund ve benim yendiğim takım. Oo bak, Kayseri yener, Beşiktaş yener, GS yener, yani Galatasaray, Samsun yener, Kasımpaşa yener, Trabzon yener, Alanya yener, Erzurum yener, Sivas yener, Kahramanmaraş yener, Göz Altınordu yener, Van Spor yener, Bodrum Spor yener, Sarıyer yener, Adana Demirspor yener. Ve üstteki yanlış, Beşiktaş doğru. Bu da yanlış. Samsun Spor doğru. Kasımpaşa doğru. Trabzon doğru. Alanya işte, Erzurum'da işte. Sivas Spor da doğru. Kahramanmaraş işte. Altınordu da işte. Van Spor da işte. Bodrum Spor yanlış. Sarıyer doğru. Adana Demirspor yanlış. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın ve bay bay.